Sen Abi de... Mosfor Ferdi'nin hikayesi şu biz Damla'yla bir program çekiyorduk öyle sohbet muhabbet ederken <laughs> Ben öylesine bir cümle kurdum. Bu cümle ne alakası çok bambaşka yerlere gitti. Biz de bunun makarasından çok eğlendiğimiz için bir tane şarkı yaptık. Şarkıyı yaparken de baktım. Şarkının çok güzel olduğunu düşündüğüm için dedim bu şarkıyı çıkartalım dedim. Hem yaz da geliyor yazdık bir şarkı. O Öyle programı mi? ben de izledim ama o programda e, net cümlelerinde vardı aslında. Yok benim hep net cümlelerim var. Evet 3 dakikada şarkı yazıyorsun. Bu bu şarkıda yine 3 dakikada i̇şte, bu yanlış oldu. Yanlış duymuşsun abi o 5 dakika 10 dakika 15 dakika falan oluyor. Bu şarkı da hızlı yazıldı. Hı hı. Bu şarkıyı ama bu sefer stüdyoda değil de evimde otururken kulaklıkla bir hı hı. tane beat'e denk geldim, öyle yazdım. Bu sefer kaç milyon hedefliyorsun? Bu şarkı kaç milyon olacak? Abi bizim her şarkımız her zaman birinci olmasını oynarız şarkılarda. Hı hı. E birinci olsun diye yapmıyoruz ama birinci hı hı. oluyor yani şükürler olsun. Şarkı bizim içimizde sindi abi. Ne kadar dinlendiği önemli değil ama inşallah çok güzel yürür gider şarkı. Rap olarak başladın ama daha sonrasında pop rap diyebilir miyiz aslında? Bir karma. Da abi, bir şeye Abi benim gömdüm. kariyerime pop da diyebilirsin, rap de Hı -hı. diyebilirsin, akustik de diyebilirsin. Ben evet. bunların hepsini yapıyorum çünkü. Ben abi genel olarak bir sanatçı kalıbına koyuyorum kendimi. Hı -hı. Tek bir rapçi kalıbına koymuyorum ama rapçiyim de aynı zamanda. Hı -hı. Hem rapçiyiz hem akustikçi hepsini yapıyoruz abi. Neyden <laughs> mutlu olursam onu yapıyorum. Benim rak şarkım bile var. Aklına ben geleceğim rak mesela. Evet. Çok aslında farklı bir tarz. Daha doğrusu evet. tarzdan tarza da girebiliyorsun. E, ee, kitlen de bunu şey yapabiliyor mu? Artık karmaşa yaşıyor mu sende? Yo abi kitlem tam tersi. O kadar fark etti ki ben ne yaparsam yapayım. Hakan niye bunu yaptın demiyor bana. <laughs> Çünkü biliyorlar yani. Hakan hani bu dönem ne hissediyorsa, o dönem neyden keyif alıyorsa o müziği yapar. Onlar da ayıplamıyor, hoşuna giden dinliyor, hoşuna giden dinlemiyor. Aşk Hayatında çektiğin acılardan bile şarkı yaptı ve milyonlara ulaştı aslında Abi, o şarkıda. Yani zamanda çektiğimiz bir takım acılar vardı, şükür şu an öyle bir acılarımız yok. Şu an on numara. Ne acılar dediğimiz, de stüdyoda acı çekiyoruz. <laughs> aşk geride çekmiyorum. Yani. Aşk Hayatında soralım, magazin olunca Abi, Aşk bak, Hayatı bak, olmazsa bak, olmazdır bak, biliyorsun. Bak bak bak, sakın ha sakın <laughs> tamam mı? biz? Biz burada mis gibi muhabbet ediyoruz özel hayat değiş mi abi ama ben mutluyum sıkıntı yok aşk hayatımız da güzel gidiyor. Ve Galatasaray marşı abi Galatasaray marşı hayatımızdaki şu an aktif olarak en önemli şey yani tekrardan bizi bu camiye layık gören herkese çok teşekkür ederiz İnsanların da marşı sevmesi ezberlemesi benim çok hoşuma gitti şeref duydum. Öyle abi, çok güzel bir duygu yani. Rap camiasında özellikle küsmeler, kavgalar çok olur. Senin de aslında e, dostum dediğin bir arkadaşınla da küstün. Atın. Kim o? Ne küsmesi abi? Ben küstüm diye biliyorum. Abi sana kim söylüyor böyle şey? Öyle <laughs> bir şey yok abi. Bizim öyle küstüğümüz, cartımız, yok. <laughs> Bu dislerden dolayı. Dislere ne diyeceksin? Ya da bir kırgınlık yaşadın mı At Çünkü öyle bir haberler de çıktı, öyle bir söylenti de geldi daha doğrusu. Allah kuruza. Allah Allah ya <laughs> yok abi öyle bir şey. <gülüyor> <gülüyor> yok ya. Yani. Danla da burada mı? Danla burada burada. Danlayı da alsak abi aslında. Ortak evet ya. işte onu da alsak aslında ya yan yana bu röportajı devam ettirsek. Nasıl abi olur? yok ben şimdi Danladan Rıza almadan öyle bir şey O <laughs> şimdi burada sağ olsun geldi zahmet edip. Hiç onu rahatsız etmeye gerek yok. O zaman çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı teşekkür olsun ediyorum. diyelim yeni şarkı. Çok, çok sağ, sağ olun. Eyvallah. Abi. Sağ